Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel icli köfte tarifi vereceğim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Tadına bayılacaksınız. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Bir büyük su bardağı kısırlık bulgur, bir yumurta, bir tavuk göğsü, beş yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir soğan, baharatlar, tuz, karabiber, maydanoz, pul biber ve kırmızı toz biber. İlk önce köftelik bulgurlarımızı karıştırma kabına alıyoruz ve üzerine bir büyük su bardağı sıcak su ekliyoruz ve yaklaşık yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi tavuk göğsümü rondodan geçiriyorum. Gelelim köftemizin iç harcına. Soğanımı rondodan geçirdim. Tavama aldım. Şimdi biraz kızartıyorum. Bir büyük yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Şimdi kıymamı da ekliyorum. Ve iyicene kızartıyorum. Salçamı ilave ediyorum. Son olarak baharatlarımı ekliyorum. Maydanozumu en son ekleyeceğim. Biraz yeşillik görünsün istiyorum. İç harcını iyicene pişiriyoruz. Evet, şimdi iç harcımız hazır. İç harcı gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hamuruyla devam ediyorum. Bulgurum çok güzel suyunu çekmiş. Rondodan çektiğim tavuk göğsünü ekliyorum. Tavuk kıyma yani. Tuzunu ve yumurtasını da ilave ediyorum. Ve iyicene yoğuruyorum.
Ben yaklaşık on dakika yoğurdum. Yarım su bardağı su da ekledim. Hamurumun kıvamı çok güzel oldu. Şimdi suyla toparlıyorum hamurumu. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimizin ıslak olması çok önemli. Yuvarlak şekil veriyorum hamuruma. Baş parmağımla içine doğru bastırıyorum yavaş yavaş. Bu şekilde açılıyor. İçerisini iç harcıyla dolduruyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Önemli olan elimizin ıslak olması. Evet. Bu şekilde tüm köftelerimi yapıyorum. Hamurum çok güzel olmuş. O yüzden çok kolay. Baş parmağımızla yavaş yavaş açıyoruz. Ve içini dolduruyoruz ve kapatıyoruz. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Yapılışı da zor değil. Gördüğünüz gibi çok kolay. Elimizi hep nemli tutuyoruz. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. Köftelerim hazır. Şimdi suyunu hazırlayacağım ve haşlayacağım onları. Bir tencereye bir büyük su bardağı su ekledim. Yani üç yüz mililitre ve tuz aldım. Suyum kaynadıktan sonra yavaş yavaş köftelerimi ekliyorum. Ben yaklaşık on beş yirmi dakika haşladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir köfte oldu. Hiç kırılmadı, açılmıyor. Tam da bu şekilde olmalı.
Evet, köftelerim hazır. Üzerine erittiğim tereyağı ve kırmızı toz biber, pul biber karışımını döküyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Gerçekten çok güzel bir lezzet, çok kolay bir tarif. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem oldu. İçerisini de göstermek istiyorum sizlere. Evet, gördüğünüz gibi harika. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.